Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yine bir şuur sohbetinde birlikteyiz, beraberiz. Rabbimiz Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Rehberimiz, önderimiz, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selamlar olsun. Cenab-ı Hak unuttuklarımızı hatırlamayı, bilmediklerimizi öğrenmeyi, hatırladıklarımız ve öğrendiklerimizi de hayatımızda uygulamayı bizlere nasip eylesin. İslam'ı gerek fert olarak, gerek cemaat toplum olarak, gerekse düzen olarak yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz derste Allahu Teala'nın hepsi de en güzel ve en mükemmel olan niteliklerine, özelliklerine dalalet eden isimlerinin olduğunu ifade etmiştik. Bu isimlerden inşallah bu akşam 33 tanesini ele alıp konuşacağız. Müminlerin bunları zikir, tesbih ve dualarında telaffuz etmeleri ibadet niteliğindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnne lillahi teala tis'aten ve tis'ine ismen mi'eten gayra vahidetin min ahsaha dehalel cenneh. Allah'ın 100'den bir eksik tam 99 ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenip gereğiyle amel edecek olursa, ederse, sayarsa cennete girer buyurmuştur. Hadis-i şerifte kardeşlerim, men ahsaha kelimesini sadece ezberlemek olarak değil, bunları benimsemek, anlamlarını öğrenip bu isimlerin telkin ettiği inancı özümsemek, yaşamak, Allah'a bu isimlerde tarif edildiği şekliyle iman etmek şeklinde anlamalıyız. İşte böyle yapanlar cennetle müjdelenmişlerdir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Bismillah وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ ف۪ي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. En güzel isimler Allah'ındır. Bu güzel isimlerle O'na dua edin. O'nun isimleri hakkında doğru inançtan sapanları kendi başlarına bırakın. Onlar yaptıklarının cezasını çekecekler. Kardeşlerim, yani en güzel isimler Allah'ındır. İnsanlar bu isimlerle Allah'a yakarışta bulunmalı. Yalnız Allah'a verilebilecek olan bu güzel isimleri ondan başkasına vermemeli. Yani başka hiçbir şeyi ona denk tutmamalı. Allah'tan başkasını tanrısal bir yücelikte görmemelidir. Kardeşlerim, Esmaül Hüsna hakkında şu zikredeceğimiz 5 husus oldukça önemlidir. Lütfen dikkat buyurun. Birincisi, bu isimler Allah hakkında zorunlu, mümkün ve imkansız olan inançları ve kanaatleri ifade ettiği için bu isimleri bilip okumak doğru inancın oluşmasına katkıda bulunur.
İkincisi, en yüce varlık olan Allah'ın isimlerini, anlamlarını kavrayarak okumak, okuyanın değerini yüceltir. Üçüncüsü, bu isimler kalplere huzur verir, rahmeti, ümidi aşılar. Dördüncüsü, bu isimler zikir ve dua olarak okunduğunda sevap kazanılır. Duaların kabulüne vesile olur. Beşincisi ise bu isimler Allah hakkında yücelik ve aşkınlık ifade ettiği için insanların bu isimlerle Allah'ı tanımaları ve saygı duymaları çok önemlidir. Yine bir hususu daha ortaya koyalım ki hadis-i şerifte geçen 100'den bir eksik 99 rakamı birçok alime göre en çoğa ve hatta belki sonsuzluğa delalet eden bir rakamdır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aslında Allah'ın isimlerini 99 ile sınırlandırmamakta, aksine onun esmasının saymakla bitirilemeyeceğini söylemektedir. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel duası bu gerçeği ne güzel ortaya koyar. Allah'ım kendini isimlendirdiğin, yarattıklarına öğrettiğin, kitabında indirdiğin ve insanlardan gizli tutarak sana has gayb ilminde saklamayı tercih ettiğin bütün isimlerinle sana yalvarıyorum. Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde geçen bir ismi bir bütünün parçası olarak zihnimizdeki Allah tasavvurunu tamamlamalıdır. Kutsi hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Aziz ve celil olan Allah buyuruyor ki, kulum beni nasıl düşünüyorsa ben öyleyim. O beni zikrederken ben onunla beraberim. O beni kendi başına zikrederse ben de onu kendim zikrederim. O beni bir topluluk içinde anarsa ben onu daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Yüce Allah bizleri esması ile zikreden kullarından eylesin. Onu anmayı ve bunun neticesinde onun etrafında anılmayı nasip eylesin. Ona yaklaşmayı ve onun etrafında yaklaşılmayı nasip eylesin. Ona yürümeyi ve onun tarafından fazlası ile karşılık görebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İnsan onun zatını göremez ama her bir ismi farklı bir şekilde kendini insana hissettirir. Bu isimlerin tezahür ettiği anlam ve kainat ayetleri ile Yüce Allah her an işte buradayım der. Her sözünde, her işinde, her adımında onu arayan ve gönül gözüyle bakmasını bilen insan her yerde ve her şeyde Rabbinin izlerini görür.
Bizlere düşen bu isimlerle hayatımızı mamur kılmak, bu isimlerin ahlakıyla hayatımıza düzen vermek olacaktır. Bu sohbetimizde inşallah 33 tanesini konuşup diğer kalanını inşallah bir sonraki dersimizde anlatmaya gayret edeceğiz. El-Azim ismi pek büyük ve yücedir. Hakiki büyüklük ve yücelik Allah'a mahsustur. Yerde gökte, bütün varlık aleminde en büyük ve en yüce sadece O'dur. Her şey O'nun büyüklük ve yüceliğine şahittir. El-Gafur ismi mağfireti boldur. Ve inni legaffârun limen tâbe ve âmene ve amile sâlihan thumme ihtedâ. Şu da bilinmeli ki ben tövbe edip yürekten inanan ve iyi işler yapan, sonra da doğru yolda sebat eden kimselere karşı çok bağışlayıcıyım buyuruyor Rabbimiz. Gafur Rabbimiz. Eşşekur, az amele çok sevap verir. İşte Allah'ın iman eden ve iyi işler yapan kullarına müjdelediği nimet budur. De ki ben buna karşılık sizden akrabalık sevgisinden başka bir ücret istemiyorum. Kim bir iyilik işlerse onun sevabını fazlasıyla veririz. Şüphesiz Allah bağışlayan, şükrün karşılığını verendir buyuruyor Şura suresinde. El-Ali, yüceler yücesidir. İzzet, şeref ve hükümranlık bakımından zatıyla ve sıfatlarıyla her şeyden en yüce olan Allahu Teala'dır. Çünkü bizim yüce olarak isimlendirdiğimiz her şeyi sadece O yaratmıştır. Yüceler yücesine iman edenler de yücelir. Çünkü iman etmek insana izzet, şeref ve değer kazandırır. وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ buyuruyor. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer hakikaten inanıyorsanız muhakkak üstün olan sizsiniz buyuruyor Rabbimiz Ali İmran suresinde. El-Kebir, her şeyde en büyüktür. Büyüklükte benzeri yoktur. Kainatın büyüklüğü onun büyüklüğüne dalalet eder. İnsan aklının sınırlarına sığmayan bu kainat onun emri ile vücut bulmuştur. El-Hafiz, koruyucu olandır. Kainatı ahenk ve düzenini koruyan kainatın yüce Allah'tır. Kullarını da peygamberler ve kitaplar göndererek helal ve haramlar sınırlarını çizerek koruyan da Allah'tır. Bize düşen kulluğun gereklerini yerine getirerek Rabbimizin korunmasına sığınmamızdır kardeşlerim.
El-Mukit, besleyen, maddi ve manevi rızıklar yaratandır. El-Hasib, kulların hesabını en güzel ve çabuk şekilde görür. Akıl baliğ olan her kulun zerre kadar iyilik ve zerre kadar kötülük bile olsa bütün işlerini muhafaza edip hesaba çeken, iyilik yaptığı ise mükafatlandıran, kötülük yaptığı ise cezalandıran Allah'tır. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir buyuruyor Zilzal suresinde Rabbimiz. El-Celil, celal ve azamet sahibidir. Hiçbir şey kendisine denk olamaz. Yaratılmışlardaki bütün ihtişam ve güzellik Allah'ın El-Celil isminin tecellisiyleydir. O ilmiyle, kudretiyle, sanatıyla, her türlü sıfatıyla herkesten ve her şeyden yüce olandır. El-Kerim, keremi, ikramı ve ihsanı boldur. El-Rakib, her işi, her varlığı, her an gözetir, murakabe eder. İnsanların hareket ve tercihlerini bu gerçeği göz önünde bulundurarak yapmaları gerekir. El-Mücib, duaları kabul eder. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Rabbiniz şöyle dedi: bana dua edin, duanıza cevap vereyim. El-Vâsi', rahmeti, kudreti, ilmi ve iyiliğiyle her şeyi kuşatır. Nimetlerinin sınırı yoktur. Ve rahmeti vesi'at kulle şey, rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Onu bana karşı gelmekten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. El-Hakim, her şeyin hakikatini bilir. Her işi hikmetlidir. Yaptığı işlerde akılların alamayacağı derecede hikmet sahibi olan Rabbimiz, bütün mahlukatı en güzel nizam ile yaratmış. Kainatı en güzel şekilde tertip etmiş. Her bir yarattığına kendisi için en güzel ve en uygun olan biçimi vermiştir. Hiç kimse onun yaratmasında en ufak bir boşluk ve eksiklik göremez kardeşlerim. Bütün insanlık aleminin akılları bir araya gelse onun yaratmasının bir benzerini veya onun kainata yerleştirdiği sağlam ve güzel nizama yakın bir nizam asla ortaya koyamaz. Rabbimizin dini hep hikmet doludur. Bütün buyruklarında insanlar için fayda ve hayırlar vardır. El-Vedud, sever, sevilir, sevmeye layık olan O'dur.
El-Mecid, şerefi üstün, nimeti sonsuzdur. El-Ba'is, öldükten sonra tekrar diriltir. İnsanları uyarıcı peygamberler gönderir. Eş-Şehid, her şeyi gözler ve bilir. Her şeye şahit olan, kendisinden hiçbir şey saklanamayandır. Yüce Allah her şeyi bilmesiyle alimdir. Olayların sırları, iç yüzünü bilmesiyle habirdir. Dış yüzünü bilmesi yönünden de adı şehittir kardeşlerim. El-Hak, varlığı ve uluhiyeti hak ve gerçektir. Yüce Allah'ın sözü haktır. Fiilleri haktır. Onunla ahirette karşılaşmak haktır. El-Vekil, kendisine güvenilir ve dayanılır. Kendisine havale edilen işleri en iyi şekilde yapar. Mümine yakışan darlık anında da, genişlik anında da Yüce Allah'a güvenip dayanmaktır. Ali İmran suresinde Rabbimiz, onlar ki bir takım kimseler kendilerine düşmanlarınız sizin için kuvvetlerini topladılar, onlardan korkun dedikleri zaman bu haber onların imanını artırır da Allah bize kafidir, o ne güzel vekildir derler. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ateşe atıldığı zaman İbrahim Aleyhisselam'ın son sözü Allah bana yeter, o ne güzel vekildir demek olmuştur. El-Kavi, kuvvet ve kudret sahibidir. Allahu Teala kayıtsız şartsız her şeye kadirdir. Hiç kimse Allah'a karşı güç yetiremez. Allah'ın kudreti bahsinde zorluk ve kolaylık söz konusu olamaz. Bir çimeni yaratmakla kainatı yaratmak birdir. Allahu Teala için biri diğerinden daha zor denilemez. El-Metin, kuvveti kesilip tükenmeyen, son derece güçlü, her şeye gücü yeten Yüce Allah, tam bir kuvvete sahip olmak bakımından kavi, gücünün çok şiddetli olması itibariyle de metindir. Metin olan Allah'a iman eden kullar, olaylar karşısında metanetini, sağlamlık ve direncini kaybetmez hiçbir zaman. Allah'a havale eder, kendini koyuvermez asla. El-Veli, müminlere dost ve yardımcıdır Allah. Yüce Allah, tüm kullarının işlerini idare eden ve gerçekleştirendir. Özel olarak da müminlerin yardımcısı ve dostudur. El-Hamid, övülmeye layıktır. Kainatta her şey, her yerde kendi dilleriyle Allah'a hamd eder. El-Muhsi, varlığı bütün ayrıntılarıyla bilir. Yüce Allah her yerde ve gökte, her yerde her şeyin sayısını ilmiyle bildiği gibi tüm mahlukatın ömrü boyunca ne kadar nefes alıp verdiğini dahi sayar ve bilir kardeşlerim. İnsanların dünyada iyi kötü gizli açık yapıp unuttuğu bütün işleri bir amel defterine yazarak ahirette önlerimize koyacaktır Rabbimiz.
El-Mübdi, ilk ve örneksiz yaratandır. Her şeyi yoktan var edendir. El-Mu'id, her şey yok olduktan sonra tekrar yaratan, öldürüp tekrar diriltendir Allah. El-Muhyi, yarattıklarına hayat ve can veren O'dur. Yüce Allah yok olanı var edip hayat verdiği gibi ölüyü de tekrar canlandırabilir. El-Mümit, her canlıya ölümü tattırır. El-Hayy, ezeli ve ebedi bir hayat ile diridir. Hiç ölmeyen, daima diri ve canlı olandır. El-Kayyum, her şeyin varlığı kendisine bağlıdır ve kainatı idare edendir. Yüce Allah varlığının devamı hususunda hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Her şey onun ayakta tutmasıyla hayatlarını devam ettirir. O var olmak için bir başkasına muhtaç olmayandır. El-Vacid, hiçbir şey kendisine gizli kalmaz. O dilediği her şeye sahip olandır. Allahu Teala her şeyi istediği vakitte hemen bulur. Herhangi bir şeyi ele geçirmek için zaman kollamaya, tedbir almaya, tuzak kurmaya ihtiyacı yoktur. İstediği şey, istediği zaman hemen o anda huzurundadır. Hiçbir şey ona karşı kendini gizleyemez. Onun elinin eremeyeceği, gücünün yetmeyeceği hiçbir şeyi kaçıp kurtulamaz. El-Macid, kadri ve şanı büyüktür. İyiliği, cömertliği ve şerefi çok olandır. Kardeşlerim, bugün Allah Celle Celaluhu'nun Esma-ül Hüsna isimlerinden 33 tanesini anlatmaya gayret ettik. Yine bir şuur dersimizin sonuna geldik. Yüce Allah kendisini hakkıyla tanıyıp bilmeyi bizlere nasip eylesin. Kendisini hakkıyla sevmeyi, kendisinden gereği gibi sakınmayı bizlere nasip eylesin. İnşallah bir sonraki dersimizde, haftalık dersiminde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Gecemiz hayırlı mübarek olsun. Sohbetimizi dinleyen kardeşlerimize, bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, bereketli ömürler diliyorum. Gecemizin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.